Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Blocks M C şey oynuyoruz.
Konuş artık.
Blocks M C'de Bed Wars oynuyoruz. O zaman hadi başlayalım. Şuradan hemen. Tek kişiyiz. Daha demin videoyu çekmeye çalıştım da olmadı. Kayıt durdu onunla.
Makroya bak ya.
Bu yeni hesabım bu arada benim. Beğendiniz mi? İlk videom bu. Diğer hesabımda on beş takipçim falan vardı. İnşallah ben yayınladım orada yeni kanalımı açtım diye. İnşallah gelirler buraya da abone olurlar. Ben tek başıma yapamam ki ya. Yusuf abiler keşke gelse. Dur yanına Discord'a çıktı. Bir bakalım. Yok, gelmemiş kimse. Abi camlar çok pahalı ya. Bana gelecek adamları hissettim. Gelsinler yoksa. Full kendimi güçlendirmeye bak. Bu arada bütün adamlar öldü şu an neredeyse. Şimdi bana gelecekler. Geliyorlar. Geliyor, geliyorlar değil. Elmas baltamız var. Belki alabiliriz.
Sen benden ne istiyorsun kardeşim?
Benim P V P'm kötü abi. Telefondan oynuyoruz. Dur ya da çıkalım, başka bir şey gelelim. Evet, T N T Tag'a geldik arkadaşlar. üç kişi varmış. Biz de beşinci yapalım. dört oldu çünkü orada. Bu arada oruç tutacak mısınız yorumlarda yazın, ben tutacağım. Şimdiden ondan bir şeyler içmeye yemeye başladım. Ben çok acıkan birisi değilim ama. O sıra evde yemek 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 yemek. Hani bunlardan geçiliyordu.
Benim şu an mantıken buradan geçebilmem lazım. Benim mantıken buradan geçebilmem lazım.
Salak ye, yemin ediyorum salak.
Mantığımı konuşturmaya çalışıyorum. Bende öyle bir şey mi varmış? Hadi be başla sen de. Başla siz de. Ah bir sekiz P V P'sinde olacak. Şöyle baş, basacağım bak. P U B G V S'sine gelmek isteyenler eski kanalıma bakabilirler. Emir Attırı sıfır bir. Sadece bunun bu kanalın yanındaki iki olmayacak. Gidin o kanalın gönderilerine bakın. Sonuncu da P U B G I D'm yazıyor zaten. Gidip o I D'ye bakarak benim I D'mi yazarak arkadaşı ekleyebilirsiniz. Kabul ederim direkt. Zengin oldum. Zengin oldum. Agalarla zengin ki. Bison tehlikeye para yatırma gelince ona yatıracağım bu parayı ki. Tam verdim birisine. Hayır hayır. Oha. Adam evesine attı beni. Oğlum T N T ondaymış. Hayır patlamak istemiyorum. Hayır videoda rezil olmak istemiyorum. A F K'ken. Şöyle versem. Versem ona. Ya kaçırdık kaçırdık. Bence öldük de biz. Ya mesela siktir git. Nasıl gitmedi? Ya ama be gitmesi lazımdı. Bir daha oynayacağız. Bir daha oynayacağız bir daha. Yerine kadar oynayacağım. Bu seferki harita güzel bir harita. Şöyle ben Hmm. Bu arada kesin videoda sesim gelmiyor size ama. Oda, ses odasına da kimse gelmiyor. Ses odasında da kimse yok. Sadece canlı yayın odasında Yusuf abiler var. Fark etmedim bile. Başladığını fark etmedim. Verdim bir tanesini attım. Verdim bir tanesini attım. Verdim bir tanesini attım. Verdim bir tanesini attım. Ben neden hızlı koşmuyorum? Saklanalım şurada, kimse gelmez burada. Sinan abi de şu an geçti. Ya ben de o ben de orada olmak istiyorum ya. Yok olmuyor. Özel odaları onların. Birisi geliyor. Saklan. Ne oldu? Aa, birileri geçiyor. Korkuyorum. Abone olun. Yenersem abone olacaksınız. Bu arada diğer kanalımı da kullanacağım. Birinci kanalıma. Orada sadece edit falan olacak ama. Belki orayı yükseltirseniz ya elli abone olursa oraya canlı yayın orada. Ya da burası elli abone olursa burada canlı yayın. Klik klik klik. Otoklik. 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 Hayır. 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 Çık. Yusuf abinin şeyini okuyordum ya. Biz de adamı dinlemiyoruz ki yani, adam haklı.
Bu arada Yusuf abinin kanalına da gidip abone olabilirsiniz. İsmi Bay Son Tehlike. Hadi bir katil. Neyse. Ben burada ne yapıyorum? Görevimi yapıyorum. Geri mi açıldı acaba canlı? Ben burada görevlerimi yapıyorum. Yine mantık sorguluyoruz burada. Bu bir. Kazandım. Sü. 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 Bir daha. Eğlenceli ve eğlenceli. Bu video on on beş dakika olur. Sahur vlog. Saat kaç? Bir buçuk. S M P geri mi açıldı? Galiba canlı geri açıldı ama. Bir bakacağım şu an. Evet, şu an geri açıldı S M P.
Sesi, sesi kapalı oğlum onun sesi. Konuşuyor mu? Sinan'ın.
Tamam, şu an bir şey dedim Yusuf abiye.
Olur. Yeni gelen arkadaşlar e, bir like atarsanız çok mutlu oluruz. Yayın çöktü, hemen <laughs> geri açtık, hallettik. E, Arda, Arda yayınımızı çökertti, utanmaz Arda.
Aa, hiç kıpırdamadan win aldım ya.
Ha, Arda'dan şey yaptım, özür diledim, öyle açtı yayınımı ya.
Şu an görmedi.
Neymiş Arda'ya abi, abi dememiş. He.
Yayın şu an iyi değil mi? Teşekkürler Mustafa, senin de.
Ya iki yandan da şu an şey yapmak zor oluyor.
Az önce güzel açtık. Güzel ee, like de aldık. Yayın çöktü maalesef. Yapacak bir şey yok, anlamadım. Ee, düzelttik. İnşallah sıkıntı olmaz. Aleykümselam Ceren.
Şimdi bir daha yazdım.
Şu an sesli sıkıntı yok değil mi? Bu sefer de sesim çok fazla çıkmıştı da düzelttim sesi. Sinan hala sesinin kapalı olduğunu anlamadı mı acaba? <laughs> Arda Bey. E, siz neredesiniz? Eşeğim, eşeğimi ne yaptın sen, çaldın götürdün? Biraz toprak kazacağım ya.
Beyler logo nasıl?
Bu ne oğlum buraya? Logo mu nasıl?
Bu logomu nasıl?
Nereye attın?
Ne logosu? Bu videoda
Abi Arda abi söyle daha çökersin ben de.
korktum.
Niye oğlum, niye çökersin bize? Allah Allah. Eşek, eşek oyunda eşek de var Mustafa.
At.
At, atım burada, eşeğimi çaldılar. Ya. Şurayı. Oğlum bakamam yayında ya, Allah Allah. Yayından sonra bakacağım. Abi Sinan ne yapıyor ya? Bay ben destek hattına <laughs> bakıyor.
Abi bak. Baksana oğlum hatta.
Ne ne yayından mı bakayım? He?
Ya beni banladı yayın.
Yayından mı bakayım Arda?
Aa ne oldu? Ne yaptım ben? Ha çıkmışım. Bu video kısa mı olsa ya?
Abi sana eşek bulurum. <laughs> Abi nasıl ses?
Evet ya, bu video kısa olsun. Bir şey yapmadık zaten. Diğer videoda P U B G gelebilir söyleyeyim. O zaman görüşürüz.